Basınımızın çok değerli emekçileri, sevgili yol arkadaşlarım, sizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, hoş geldiniz deyip oturacağım. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Oturunca biraz daha rahat oluyor. Ee, daha bir sohbet havasına dönüyor. Bildiğiniz gibi e, partimiz kongre takvimini başlattığı süreçte e, ilçemizde olan bir yönetim değişikliğiyle yaklaşık iki ay önce biz göreve geldiğimizde yine siz çok değerli e, basınımızla e, başladık. Önce bu bilgiyi e, basınımız üzerinden hem örgütümüze hem de Pendikli hemşerimize, hemşerilerimize iletmiştik. E, Geldiğimiz süreçte kongre takvimine uygun olarak e, biz takvime uygun yapılması gereken e, prosedürleri ve partimizin içindeki e, seçimleri yaptık. Yaklaşık dokuz bin üç yüz üyemizin büyük çoğunluğunun katılımıyla toplam dört yüz ilçe kongre delegemizi seçtik. Bu sürece katkı sunan önce yürütmem, yönetimim, tüm örgütüme, mahalle birim başkanlarıma, kadın kolu başkanımıza, gençlik kolu başkanımıza teşekkür ediyorum. Ve bu süreci vatandaşlarımızla paylaşmamıza vesile olan siz e, basın temsilcilerine de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biz yirmi yedi Ağustos, daha önce bunun duyurusunu yapmıştık. Pazar günü on iki otuz ile on sekiz otuz arasında yapacağımız ilçe kongremizle kazanacak arkadaşa görevimizi teslim edeceğiz. Onlara da buradan şimdiden hem kongrede hem kongreden sonraki süreçte başarı diliyorum. Ben şöyle bir süreç izlemedim. Ya buradayım, kongreyi yapayım, gideyim. Ben burada uzun süre kalacak bir ilçe başkanı gibi bir performans sergilemeye çalıştım. İlçemizdeki bu zamana kadar muhtarlarımızın büyük bir kısmını ziyaret ettim. Bu süreçte hem kendi gözlemlerimi artırmaya çalıştım, hem Pendik'i biraz tanımaya çalıştım. Çünkü Pendik gerçekten yedi yüz elli bin kişilik büyük bir kent. Burada olmamıza rağmen ki ben aşağı yukarı burada doğmadım ama buralı sayılırım. Gezdiğimizde görmediğimiz, işte bilmediğimiz sokaklarla karşılaştık. İnsan profilleriyle karşılaştık. Muhtarlarımızla yaptığım bu değerlendirme benim için de, umarım onlar için de. Ben eksikleri tespit ettim. Bu zamana kadar onların ihtiyaçlarıyla ilgili iletilmesi gerekenleri ilettim. İletilmemesi gerekenleri not alıp bundan sonraki yönetimimize devredeceğiz. Yine aynı şekilde ilçemizde yoğun olan hemşeri dernekleriyle ilişki kurabileceklerimizin hepsini ziyaret ettim. Demokratik Kitle Örgütü diye sayılabilecek daha politik derneklerimizi ziyaret edip bunlarla yine fikir alışverişinde bulunduk. Esnaf odalarımızı, meslek odalarımızı ziyaret edip hem kendi onlar hakkındaki bilgimizi hem kente katabilecekleri, katmadıkları bizim önerilerimiz varsa bunları dinledik. Aynı zamanda yine ilçemizde Amatör spor kulüpleri mesela çok gündeme gelmiyor ama çok sayıda amatör spor kulübü var ve bunların çok tesis olmasına rağmen inanılmaz sorunları vardı. Özellikle İ B B'den, İ B B'nin bizim yönetimimizde olmasından dolayı çok beklentileri var. Yine siyasi partilerimizle, bunları söylemedim, siyasi parti ilçe başkanlarımızla çeşitli temaslarımız oldu. Umuyorum ki bundan sonra da sürer ve çok kısa sürede şöyle bir değerlendirme, bir sürü insan benim kesinlikle aday olacağımı, bu kadar şeyi niye yapıyor gibi. Ama emin olun içine girdikçe insan daha fazlasını yapmak istiyor, daha fazlasını görmek istiyor. Bu bilgi edinmek gibi bir şey. Yani bildikçe daha fazla isterseniz ya. Bugün geldiğimiz yerde yine istedik ki görevimizi teslim etmeden önce basınımızla bir araya gelelim. Bu yapılanları bir özet geçelim. Onların bize bu süreçte eleştirileri varsa, önerileri varsa bunları dinleyelim. Daha sonraki süreçte tabii bu ilişkimiz yine burada daha önce olduğu gibi devam edecek. Şimdilik ben bu kadar söyleyip sözü size bırakmak istiyorum.
Ee, sorum şimdi, şimdi kamuoyunda şöyle bir şey var işte delegeler, İmamoğlu delegeleri, Kılıçdaroğlu delegeleri. Şimdi Pendik'te bu yapıyla kim kazandı? Kılıçdaroğlu'nun listesi mi kazandı? Böyle bir yapı var mı? Ya da İmamoğlu'nun listesi mi kazandı? Ben bunu merak ediyorum. Bunu sormak istiyorum.
Bu tam da beni yakacak bir soru. <laughs> Şöyle bir şey, biraz abartılı bir şey. Yani bu zamana kadar yapılan kongrelerde İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu, bizim partimizde de böyle bir tartışma oldu. Yani şöyle bir ayrımı yapar bizim delegemiz. Kamu faydasına olan parti faydasınadır, parti faydasına olan Türkiye'nin faydasınadır. Türkiye'nin faydasına işleri organize edecek yönetimleri arama arayışı vardır. Ama tabii ki delegelerimizin içerisinde bazılarının bu tartışmaların tarafı olduğu bir gerçektir. Ama ben Pendik ilçesinde böyle bir tarafkirlik üzerinden bir tanzim yapmanın çok zor olduğunu ilçe başkanı olarak söyleyebilirim.
Sorum da şu, önümüzde bir belediye başkanlığı seçimi var. Siz de ilçe başkanı adayı olmuyorsunuz. Karadenizlisiniz, Bayram Bekarsınız. Bu ilçede e, Karadeniz ağırlığı var. Yerel basınla da ve basın mensuplarının tamamıyla da aranız, diyaloğunuz son derece iyi. Mahalleleri de gezmeye başlamışsınız, hazır muhtarları falan. Adaylığınız söz konusu mu? Adaylığı düşünüyor musunuz?
Bugünkü toplantımızın gerçekten amacı hem sizinle bu görevde son bana çok katkınız oldu. Teşekkür ediyorum. Yani bütün bunları yapmak yetmiyor arkadaşlar. Bilinir, görünür olabilmenizin yolu yani basın, sizin sesiniz, gözünüz, kulağınız, bu yoksa yani bedeninizin çalışması vasat olur. Yani tabii bir şey değildir demiyorum ama bunlar önemli tamamlayıcılar.
Umuyorum bundan sonraki süreç biraz daha e, sorunların, özellikle basınla ve çevreyle sorunların az olduğu bir süreç olarak e, tartışılır ilçemizde. Adaylıkla ilgili şöyle, kamuoyu bence daha fazla bilgili partiden. Yani benim bu konuda bir e, iştahım olduğunu, bir e, heyecanımın olduğunu, belediye başkanlığı adaylığı konusunda bir heyecanım olduğunu e, kamuoyunda çeşitli yerlerde, çeşitli defalar böyle biraz daha kulis olacak şekilde paylaştım. Bu heyecanım hala sürüyor.
Eğer Bayram Bekar'ın Pendik Belediye Başkan adaylığı süreci başlarsa sizin öncelediğiniz konular nedir? Net bir şekilde duyabilir miyiz sizden?
E, Pendik'te tabii Pendik'in sorunları da Pendik, Türkiye'nin sorunlarıyla denk ama Pendik'in kendine dönük, kendi bu zamana kadar biriktirdiğine dönük burada öncelikli sorunu imar sorunu. Planların yeniden, yani Pendik merkez de dahil olmak üzere. Bak şöyle bir örnek vereyim. İmar planları yapılmış ve planlı yaşayan yerlerde her türlü sorun daha az. Altyapı sorunu daha az. Otopark sorunu daha az. Mesela Pendik'te daha önceki belediye başkanı bir otopark zorunluluğu getirdi. Biz de bunun çok zor uygulanabileceğini söyledik ama Pendik'e ciddi bir katkı yaptı. Hakkını vermek lazım. E, cesurca bir şeydi. Yani ben sen sorarsın e, Tayyip Erdoğan bu ülke için hiç iyi bir şey yapmadı mı diye e, söyledim senden önce. E, bak sigarayı çeşitli mekanlardan yasaklayarak çok iyi bir şey yaptı. Kenan Salih de, hani sen sormadan söyleyeyim onu da söyleyeyim. Kenan Salih de mesela bu otopark mesela yeni binalarda burada da var biliyorsunuz. Çözemediler, zemin kata yüklediler. Yani bu planlama teknik olarak benim çok doğru bulduğum bir planlama değil ama mevcut içerisinde çok tercih yapma şansları da yok ama planlama oldukça bu sorunlar azalıyor. Bu sorunlar yerel yönetimin sırtındaki kamburu da gideri de azaltıyor. Onun için planlama benim için en ön öncelikli sorunudur kentin.
Geçenlerde İmamoğlu Pendik'e geldi. Ve e, orada şunu gördüm. Belediye başkanımız tabii ki e, yoktu, dışarıda olduğu için e, kendisi, ama belediye başkan yardımcımız oradaydı.
Evet.
E, ve İmamoğlu şunu dedi, işte e, belediye, Pendik Belediyesi'nden e, olması gereken, biz davet ediyoruz ama yerel basın niye davet etmiyorlar? Ben ona şaşıyorum. Bundan önce de kaç sefer geldiler, şey yaptılar, hiç haberimiz olmadı. Bununla ilgili bir bilgi almak istiyoruz sizden.
Sedat abi, buna ben de şaşıyorum. Basını çağırmamasına. Yani gerçekten daha önce de konuştuğumuzda bu bir iletişim, ciddi bir iletişim hatası. Ben belediye başkanımızın e, açılışta olmaması, biliyorsunuz bunu daha önce de konuştuk. Pendik Belediye Başkanımızın bu toplantılara katılmama gibi bir tutumu var. Tarık Bey oradaydı. Belediye Başkan Yardımcısı arkadaşımız Tarık Kuru.
Yani bu tutum böyle. Bunu çok artık e, söyleyecek, benim söyleyecek çok. Ben olsam katılırım arkadaşlar. Bakın bir protokol bayramlaşması oldu. E, belediye, ben gittim.
Evet.
Ben bir partiyi temsil ediyorum. Ben kişisel olarak e, bir sürü insanla sorunum olabilir. Ama ben burada bir şeyi temsil ediyorsam kişisel sorunum olamaz artık. E, orada olmak gerekiyor. Ben belediye başkanının tutumu kendi tutumudur. Böyle diyorum, kızıyorlar bana <laughs> sonra açık açıklama yap.
Hatta orada e, bayramlaşmada Halil abiyle beraberdik.
Evet.
İlk defa bir e, C H P ilçe başkanı bir bayramlaşmaya geldi.
Evet. Ama bir havaya girdim ha, belediye başkanı gibi konuşmaya başladım.
Evet, evet başkanım, bunu biraz kısa keselim de bir e, birkaç soru da ben.
<laughs>